Ay bu işlerden de zor ya.
Ay şu dizi de çok güzel. Hmm.
Of ya çok yoruldum. Ya kanka bir şey söyleyeceğim. Sanki bu evde bir eksiklik var.
Ne eksiği kanka ya, her şey tam.
Sanki diyorum biz bir Estrade eve mi taşınsak?
Oha kanka, Robux'larıma ben kıyar mıyım? Sen
Kıyarsın kıyarsın.
Kanka nasıl kıyayım ben?
Belki ucuzlamıştır. Bir gidelim bakalım mı?
İyi gel bir bakalım hadi.
Hadi dur bilgisayarı koyayım. Hem üniversiteye gidiyoruz kanka. Bütün arkadaşlarımıza belki parti falan da yaparız.
Ay doğru, videolarda çekeriz kanka, ne güzel olur değil mi?
Aa, başkan adayı seçimi de yapabiliriz. Çok güzel videolar geliyor aklıma.
Olur. Arkadaşlar kimiz ne isterse yaparız.
Değil mi?
Evet. Hemen bir bakalım kaçmış o?
Aa, sekiz yüz Robux.
Kaç? Arkadaşlar!
Gider.
<laughs> Arkadaşlar biz sizin için
S S Trade evi alıyoruz.
Woo! Arkadaşlar.
E, tabii ki de bu kimin sayesinde oldu? Benim sayemde.
Evet arkadaşlar, o zaman hikayeye geri dönüş yapalım.
Evet, yüksek.
Geçtik. Ay kanka ben bu evi alacağım.
Ee, ne yapsak?
Aa, ne haber Merve? Nasılsın? Ay biliyor musun? Ben şimdi bunları alacağım. Ay kanka alamayacağım gibi.
Kanka bu bizim Merve mi ya?
Evet evet çok değişmiş değil mi?
Al, al kanka al.
Kuruyorum. Sen ne yiyorsun kankacığım? Allah Allah. Bakayım cips yiyor, bak şuna bak. Ay bana da versene ya.
Al kanka.
Bana ver. Hmm, valla mis. Hangi ev? Uy! Oha. Oha yani.
Kanka istersen bir de şey. <laughs> Hadi gel. Oy. Bak asıl balkona gelsen.
O M G. Çok güzel.
Balkona gelsene be.
Çok güzel kanka.
Helikopter, helikopter.
Ben bu eve aşık oldum.
Beğendin mi?
Çok hem de çok. Ay cips yiyeyim bari.
Hani bir ee, şey yapar mısın?
Hı hı.
O değil kankacığım.
Hmm, kankacığım. O zaman ben dışarı çıkacağım. Okey mi? He?
Tamam kanka. Ee, e sen evdeki şey, şeyleri görmedin sanırım. Kapıyı açsana. Evdeki mobilyaları.
Ay hemen akşam olmuş kız. <laughs>
Heh, tamam sen git gezmeye e, yeni şey için. Ama dur. Önce bir odanı gör.
Aa, hangisi benim odam?
Gel şurası.
<gasps> Oha!
Bir de buranın kasasını sana özel yaptırdım.
Bakayım hani?
Bak şurada bir tane tuş var. Görüyor musun?
Evet.
Ona bas.
Bekle. <gasps> Oha, gizli kasa diyorsun.
Evet, yukarıya çıkmak için tekrardan bu tuşa basıyorsun.
Çok iyiymiş kanka, çok teşekkür ederim. O zaman ben dışarı çıkıyorum.
E tamam. E, bir saniye. E, ev arkadaşı şey yapsana olmamış da.
Dur cips yiyeyim bari. Ne o zaman ben çıkayım kanka.
Tamam.
Okey.
Okey.
Evi sana emanet.
Hı hı.
Hmm, kapıyı da kilitliyorum.
Hı.
Hiç kimse girmesin.
Aha, aha, tamam.
Hadi bay bay. Ben şimdi hemen şurada arabama... Kanka!
Efendim.
Arabanı alıyorum, haberin olsun.
Tamam.
Alayım da böyle birazcık tur atayım bari. Ay, şu arabalarla da dönmek ne zor be. Hiç sevmiyorum. Nereye gitsem, nereye gitsem, nereye gitsem. Ay, alışverişimi de yaptım. Her şeyi sipariş verdim, artık kaç güne gelir bilmiyorum.
Dıdıdıt dıdıdıt.
A- Alo?
Dıdıdıt dıdıdıt.
Alo?
Alo. Kanka neredesin?
Kanka ben şu an kapının önündeyim, geldim.
Ha öyle mi?
Aha, buradayım. <laughs>
Hoş geldin. elli abone kutlu olsun.
Nasıl? elli abone mi oldum ben?
Evet, tam şu balonu yerleştiriyordum. Şuraya da yerleştirecektim ama olsun. Hadi bakalım, yürü bakayım önden.
Bekle bekle, ben bir bakacağım. İnanmıyorum sana. Oha, gerçekten elli abone olmuşum.
Hadi belli.
Wow, yes.
Doğum günü kızı. <laughs>
Doğum günü kızı değil tabii ki de. <laughs> Oha kanka, ikimize ayrı. Ya, ne zaman aldın ya sen bunu?
Ne? <laughs> Canım benim, önceden sipariş et.
Neyse. Çok iyi yapmışsın kanka. E, o zaman ben direkt böyle oturayım şöyle.
Al bakayım pastanı.
Pasta pasta aldım deme aşkım.
Aldım bak elimde, kör müsün kanks?
Tamam tamam ya. Şaka yapıyorum, bekle. Alayım pastamı.
Hmm.
Sen de al pastanı. Yiyeyim bari. <laughs> Kanka aşırı iyi bu arada. Haberin olsun, sen mi yaptın?
Ben mi?
Hı hı.
Sence ne yapmış olabilirim?
Sen yaptın. Hmm, şunu yiyeyim ben hemen.
Deminden beri ben burada ne yapıyorum? Oturuyor muyum?
Arkadaşlar sizden çok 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 teşekkür ederiz.
Çok çok.
elli abone olmuşuz.
Ne?
Yuhuu.
Ay pardon Kusura bakmayın, su dolduruyordum.
Neyse arkadaşlar. O zaman evet.
Sizden çok çok teşekkür ederiz. Bu arada pardon Meva, sözünü böldüm.
Önemli değil.
<laughs> Çok çok teşekkür ederiz. Aslında bizim beklentimiz buydu zaten. elli abone olduğunda ve yüz, Meva'nın aslında hayali şuydu.
Evet.
yüz abone olunca veya beş yüz abone falan oluncaydı. Fakat ben dedim ki bence alalım şimdiden, çünkü düşün şimdi diyelim ki yüz abone oldun. O zaman Robux'unu bitirdin, ne olacak?
Ya haklısın.
Bitmiş olacak. Ve kocaman bir aile olduk ve sizden çok ama çok teşekkür ediyoruz. Eğer daha da koskocaman ee, şey bir aile olmak istiyorsak ne yapıyoruz?
Aile olmak istiyorsan abone olun tabii ki de.
Abone oluyoruz.
Ding dong. Bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii ki de en önemlisi video fikirlerini de yazmayı unutmayın.
Yani ding dong.
Evet. O zaman biz bir şarkıyla bitirelim. Sattım ölüme, dokun bir kere daha, dökülsün tüm gün.
Zaten ölüme seni kere daha dökülsün tüm günahlarım bütün.
Görüşürüz arkadaşlar.